İyi günler arkadaşlar. Şimdi Annotate dediğimiz e, ölçülendirme komutlarına gireceğim. E, daha önce AutoCAD'de de ölçülendirmeyi zaten e, anlatmıştım defalarca. Şimdi de yapacağımız işlem yine e, ölçülendirme işlemi olacak. Şimdi ölçülendirme işlemlerinde genellikle bir floor plan üstünden çalışırız. Yani geliriz ve e, level, level bir planına örneğin buraya belli ölçülendirmeler yaparız. Buradan Annotate alt başlığına geldiğimde şurada Align diye bir seçeneğim var. Align seçeneğiyle mesela şurada aksların arasını ölçülendirebilirim. İki aksa tıklıyorum ve gelip üçüncü aksıma, dördüncü aksıma tıklayarak bakın mesela bu tarafın aksını ben geniş çizmişim. Buradaki hatamı fark ettim şu an. Burada beş yüz beş yüz beş yüz atacaktım. beş yüz yirmi beş atmışım son aksı. Şu an mesela bunu fark ettim. Bakın bu tarafı düzgün atmış mıyım? Bakıyorum hemen. Şöyle bırakayım. Ha, şöyle bırakayım. beş yüz beş yüz beş yüz şeklinde bunu doğru atmışım. Şöyle bir tane de genel atarsınız. Şu şekilde. Hmm, özür dilerim. Bakın iki köşeye tıklıyorum. Sonra gelip ortaya tıklıyorum. Bu şekilde bitiriyorum. Yani bakın ölçülendirmeyi hemen hızlı bir şekilde aslında bitirdim. Şurada iç ölçü falan da çekersiniz. Ben direkt hani böyle ölçülendirmenin nasıl olduğunu göstereceğim daha çok. Onun dışında burada size göstereceğim bu aligned'tı mesela bir lineer e, şeyimiz var. Mesela gelip şuradan bir tane e, wall komutu alıp şuraya bir tane çapraz duvar çektiğimde burada yine annotate altından e, aligned'ı seçersem şu şekilde bir ölçülendirme yaparsam bakın e, çapraz bir ölçü koyabilirim ama eğer ki lineerle çalışırsanız bakın lineerde e, yakalayacağınız nokta da önemli. Şu an bakın şu köşeyi yakalıyor. Siz belki görmüyorsunuz. Ha, bakın bu şekilde mesela ölçülendirmeyi yapabilirsiniz. Orada yakalayamadım zaten köşemi. Bu şekilde dikey ölçülendirmelerini yapabilirsiniz. Ee, onun dışında e, çapraz yatayda bir ölçülendirme yapacaksanız da bunu kullanıyorsunuz. Şimdi oval şeylerin ölçülendirmesine gelecek olursak hemen şuradan wall'dan e, şöyle arc şeklinde bir duvar çizeyim. Şu şekilde bir duvar olsun. Şimdi bu duvarda da annotate alt başından yine e, mesela radyal seçerek şöyle bunun çapını gösterebilirim. Onun dışında diameter desem evet, yani bu şekilde pi ile gösteriyorsunuz. Yani pi işaretiyle gösteriyorsunuz. Ee, bunun tabi daha çok e, yuvarlak alanlarda etkisi olan bir şey. Şöyle geleyim wall'dan bir tane yani şu şekilde bir wall çizeyim. Ve bunun atıyorum çapını göstereceksiniz o zaman. Ee, yine annotate'den diameter alırsınız ve dersiniz ki bunun çapını göstermek istiyorum. Bu şekilde dört yüz çapında olduğunu gösterirsiniz. Şimdi Ee, burada spot elevation, spot koordinat değerleri var. Şunları hemen sileyim. Yani şuradan East'e gideyim. Şimdi East'te bakın level bir, level iki değerlerim var. Bunlar hep aslında şey belirtiyor, kod belirtiyor. Ee, ben buradan spot elevation aldığımda bakın şu anda noktaların elevation'ları gözüküyor. Mesela bu noktayı göstermek istiyorsunuz. Böyle geldiğinizde mesela şu şekilde burayı yüz yetmiş yedi kotunda olduğunu gösterebiliyorsunuz. Bu bir kot göstergesi. Bu da koordinat göstergesi arkadaşlar. Bu şekilde yani koordinatta gösterebiliyorsunuz. Yani North yedi yüz yetmiş iki, East altı yüz kırk şeklinde bir koordinatlandırma yapabiliyorsunuz. Şöyle yapayım. Ee, onun dışında spot slope'u zaten göstermiştim rampada. Ee, rampa videosunu izleyebilirsiniz spot slope'u görmek istiyorsanız. O da yatay olan e, şeylerde eğimi gösterme amaçlı bir e, ölçü komutudur. Şurada arc length vardı. Arc length'e atladım. Ee, şöyle geleyim. Bir tane yine oval duvar çizeyim şuraya. Şu şekilde. Buradan geliyorum. Ee, Annotate'den arc length'e giriyorum. Ve diyorum ki işte e, atıyorum şu olsun. Ondan sonra şurasına tıklıyorum ve e, şurasına tıklıyorum. Geldiğimde bu şekilde. Arc length'te de yine arc'ın uzunluğunu gösterebiliyorsunuz. Yani genel olarak bu şekilde bu komutlar. Ee, daha fazla bir şeyi yok. Ee, devamı yok aslında. Ee, Annotate alt başlığı bu şekilde. Hemen bakıyorum başka bir şey atladım mı diye. Burada Revision Cloud vesaire var ama bunlar şey, yani bir yerde değişiklik yaptığınızda e, Revision Cloud içine alıyorsunuz. Zaten AutoCAD'de de göstermiştim. O yüzden kullanılan bir özellik. Detail Group, Detail Group, işte detay vereceğinizde detay line'ı falan çekebiliyorsunuz böyle. Yani bu şekilde genel olarak. Hmm. Şimdilik burada bitirelim. Yani diğer bir şeyde e, yani kurcalayabilirsiniz. Bim Annotations falan diye bir sürü özellik var Revit'te ama her şeyi bilmeniz mümkün değil. Ama kurcalamalarını yaparsınız. Burada room tag vesaire şeyler var. Yani yine. Yani room tag'ı gösterebilirim. Ee, sanırım onu göstermedim. Eğer gösterdiysem de emin değilim. Şimdi room tag'ı gösterirken e, şuradan e, bir kat planına girmeniz gerekiyor. Bakın üç boyutta room tag yanmıyor gördüğünüz gibi. East'te de East'te yanıyor ama şöyle level bire geldiğimde burada direkt room tag'ım yanacak benim. Room tag'a tıkladım. Tıkladıktan sonra benim artık bir e, aslında yer seçmem gerekiyor. Yani bir oda seçmem gerekiyor. Ee, evet şu anda mesela oda seçemiyorum. Bakın bu şekilde seçim yapabiliyorum. Yani şöyle yapacağım. Annotate'den e, şöyle level bir room tag.
Şöyle tıklasam olmadı. Ee, şöyle bir e, özellik var daha doğrusu. Mesela room tag'ı ver, vereceğinizde e, genellikle mesela architecture altından veriyorsunuz zaten. Ben buradan e, ne verilebilir diye baktım az önce. Şimdi architecture altından room tag vermek için yine buradan room'a giriyorsunuz ve bakın burada room diye yanıyor zaten. Şimdi place rooms automatically derseniz bakın bütün room'lar otomatik olarak zaten e, isimleniyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz şeklinde. Buradan gelip room tag'a tıklarsanız e, room tag'a tıkladıktan sonra burada çeşitli özellikleri çıkıyor bunun ortaya. Şuradan gelip edit type derseniz ve burada mesela show area derseniz OK dediğinizde bütün odaların metrekare değerlerini görebilirsiniz. Bakın burada belli oynamalar olduğu için yani bakın duvar mesela burada bu şekilde gelmiş. Aslında bazı hatalar da var projede. Galiba kolonu kaydırmışım sonradan veya duvarı. Evet, duvarları yanlış çizmişiz veya duvarları kaydırmışız. Yani burada belli hatalar var. Bakın şu anda. Yani işte düzeltilmesi gereken şeyler var. Zaten bunların ben joinlemesini de düzgün yapmadım. Yani sadece hani göstermek amacıyla açtım. Zaten bu tarafta beş yüz yirmi beş olduğu için metrekare değerinin fazla olması normal. Onun dışında yine room tag'te herhangi bir değeri e, şu şekilde gelip düzenleyebilirsiniz. Yani buradan show volume diyor mesela, işte hacimi falan da gösterebiliyorsunuz. Leader arrowhead diyor. İşte arrow, e, nasıl söyleyeyim, doksan derece vesaire dediğinizde. Yani ne değişti bilmiyorum ama bu genelde şey için bu arada. Hmm, nasıl söyleyeyim? Ölçülendirmenin özellikleri için. Ölçülendirmenin özelliklerini de yine buraya girip mesela buradan e, edit type dediğinizde şurada yine yani tick mark var mesela üç milimetre diagonal. Mesela bunu arrow doksan derece yaptığınızda bakın bu şekilde arrow olacaktır uçları. Yani farklı bir ölçülendirme stiline geçebiliyorsunuz. Yani ben her zaman şey kullanıyorum. Ee, nasıl söyleyeyim? Diagonal üç milimetre kullanıyorum zaten. Ee, daha böyle geçerliliği olan da o. Buradan diğer değerlerini de değiştirebilirsiniz. Yani yazı tipinden e, width factor diyor bakın. Text size diyor. Text size'ı büyütüp küçültebiliyorsunuz. Şuradan Arial'i mesela text fontunu değiştirebiliyorsunuz. Algerian yapın mesela. Bakın bu şekilde olacaktır. Yani bunlar düzenlenebilir şeyler. Ee, Annotate genel olarak böyle. Ee, kurcalayarak e, kendinizi geliştirebilirsiniz. Bakın üç D modda yine e, room mesela burada açılmıyor. Onu da söyleyeyim yani. Bu kat planına girmeniz lazım. Ben açamadım demeyin. Tamam, bu ders burada bitirelim. Ee, iyi günler dilerim. Yani teşekkür ederim.